Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Sabine Wren'in öyle Star Wars Rogue One'a özel, Rogue One serisi değil ama Rogue One filmine özel çıkmış versiyonu arkadaşlar. Bunu sizinle açacağız. İki tane blaster, bir tane slime, bir tane kask, bir tane kendisi işte. Neyse hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Açtık. Şöyle çıkıyor. Altta bir tane daha bir şey kaldı. Şunlar evet. Evet arkadaşlar, burada bir tane şey çıktı, göstereyim onu da hemen. Rebels'in böyle arkadaşlar bir yerden bir yere tutturup sarkıttığınız şey. Birazdan deneyebiliriz belki. Evet arkadaşlar, figürümüzü çıkaralım. Şöyle görüyorsunuz. Buna geleceğiz birazdan. Kaskını alalım. İki tane blaster var şöyle. Onları çıkaralım, dur düştü. Hepsini tek tek göstereceğim zaten arkadaşlar. Bu da böyle bir zipline. O biraz zor çıkıyor. Dur bakalım. Tamam. Şöyle köşeye alalım. Şöyle bir QR kodu çıkıyor. Bu 2018'e kadar olan şu Disney'in Star Wars uygulamasında çalışıyormuş. Ama artık yok. Neyse işte bunlar da uyarılar. Bunları da göstermeme gerek yok herhalde. Şimdi şunu döndüreyim, şuradan çıkaralım. Bakın böyle bu aşağı iniyordu. Şimdi üstünde Sabine olmadığı için. Neyse. Şimdi figürümüze geldiğimiz zaman çok ince bir figür. Ayrıca 3.75. Netlese kamera. Heh. Kameram netledi. Böyle bir kafası var. Şöyle. Heh. Üstünü görüyorsunuz, zırhı. Jetpack falan yok. Cep eli böyle kalıcı öyle. Boks yapar gibi duruyor. Neyse şu ceplerine şu blasterlarını takabiliyorsunuz. Dur bir tane daha var. Şöyle iki tane blaster takabiliyorsunuz. Evet. Şöyle duruyor yani. Saçlarına bakmak istiyorum. Şöyle mavi saçları var. Şöyle.
Böyle. Yüzü böyle detaylı işlenmiş bence. Çok bir hata yok. Burnu da böyle. Üstünde şu asilerin işareti. Kolunda kendi yazısı. Burada da dur bu şeyi göstermek istiyorum. Böyle bir yaratık benzeri çizimi var. Kolunda böyle şey var büyük ihtimal bu dur düzelteyim kamerayı. Heh. Şöyle bir konuşma şeyi için herhalde. Kemeri. Biraz böyle belini böyle kıvırarak durmuş, böyle yamuk durmuş. Böyle ayakkabıları var. Şimdi kaskını takalım. Kaskı da böyle plastik yamulabiliyor. Sadece sevmediğim şey arkadan biraz saçı gözüküyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şu asla hareket etmiyor. Yani böyle plastik olduğu için böyle oynayabiliyor ama böyle üstünde işlemeler var. Sonra o figür bir de bana çok ince geldi. Ama güzel bir figür. Zipline'a gelirsek upuzun bir ipi var. Arkada demirler var. Oraya ulaştırabilirsek asmak isterim. Böyle koluna takıyorsunuz. Göstereyim hemen. Şöyle tutmak için bir yeri var. Blaster düştü. Şöyle parmağından geçiriyorsunuz. Şöyle. Nasıl duracak ya? Heh. Dur ya, arada kaldı. Şöyle. Düşmüyor. Heh. Cebine iyi sokmamışız blaster'ı. Öteki eline deneyelim. Belki daha iyi olacak. Çünkü tutamadı öteki eli çok. Eli de ipince bir şey. He. Arkadaşlar sizinle beraber deneyelim şimdi, bakın. Şurada demirler. Durun şimdi ben oraları asmaya çalışayım. Eğer olursa, çünkü olmayacağını da bilmiyorum. Videoda deneyeceğim. Eğer tutarsa süper olur. Biraz şöyle göstereyim. Azıcık oldu gibi. Şuradan tutunca şöyle bir görüntüsü var ama yani biraz daha bu şeyle alakalı, uzunlukla alakalı. Ama işte elimle göstereyim. Mesela şurada bir yer var. Dur atıyorum şöyle. Şöyle kolunu yukarı kaldıralım. Heh. Ay düştü ya. Şu, arkadaşlar bunu çok kötü yapmışlar şu elin kısmını ya. Bakın şimdi. Şöyle mesela. Sen ipi görüyorsunuz. Kayıyor.
Kaldı böyle. Böyle elindeki şey de böyle. Böyle figürlerin yanına saçma sapan şeyler verirler ama bu güzel olmuş bence. Şu blasterları biraz biraz göstereyim size. Arkadaşlar. Durun. Zaten ikisi de aynı olduğu için. Çok parlıyor ya. Heh. Şöyle bir yapısı var. Netle. Hı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şuradaki şey yok. İkisinde de. Öyle. Oo, çok güzel çıkıyor. Bu figür ben beğendim açıkçası. Çünkü güzel yapmışlar. Sadece biraz daha eklemli olabilirdi şuralarına bak. Böyle oynayabiliyor sadece. Eli böyle oynayabiliyor. Yani biraz daha oynayabilseydi daha iyi olurdu. Kaskı da güzel geldi. Biraz şöyle yapalım. Heh. Bu benim üçüncü şey kasklı çıkan figürüm oluyor. Ben bunun blasterlarını şu figüre vermeyi daha doğru bulurum. Ah, parmağım sıkıştı. Neyse. Şu Rex Phase 2 Clone Wars mıydı? Legacy miydi? Hatırlamıyorum ama bu haline. Şöyle pozlamışım hatta. Bir eline olmuyor bir tane blaster herhalde. Büyük bir eli. Bakayım. Yok. Şöyle mi yapsak? Silah yamuluyordur. Biri böyle cebine sokalım. Dur öteki cebine. Öteki elini tutmuyor. Şöyle. Şöyle. Böyle biriyle konuşuyor olsun. Şöyle tutuyor mesela. Nasıl? Rex'te de böyle görünüyor yani. Boyut farkını da söylersek aynı boyutta gibiler yani. Şöyle. Tabii bu kadın biraz kısa kalıyor. Rex'in yerinde. Şöyle bunun ayakta durması arkadaşlar, durun. Sizi biraz aşağı indireceğim. Durun bir dakika. Evet arkadaşlar. Bu yerde de böyle duruyor, durun. Bu duruyor. Bu duruyor da. Şunun böyle şöyle yamuk duruyor o figür. Kendi yani bu figürle alakalı değil de tasarlayanlar böyle tasarlamış. Nasıl duracaksın oğlum? Hı, şöyle durabiliyor. Bir tane blaster da ona verelim. Nasıl duruyor onu da görün. Şu eline verelim şöyle.
Bakalım şöyle oturtturalım. Şöyle oldu bence. Güzel durdu. Bu da böyle duruyor. Evet arkadaşlar. Ay düşüyor ya. Bir de şeyinden bahsetmedik. Kutusuna gelirsek şöyle kutusundan da bahsedelim. Şu Sabine Wren'in Rebels'teki bir fotoğrafı var. Burada yine anlatılıyor. Hasbro falan. Burada uyarılar filan yani. Hasbro yine. Disney. Ne söyleyecektim? Ha, bir de bu bir Mandalorian. Onu söylemeyi unuttum. Yani bu bir klon değil. Şöyle kaskı da. Zaten kaskın farkı şu. Şöyle yakınlaştırayım iyice size. Klonlarda şöyle oluyor. Dur, elini indir. Elini indir. Heh. Şöyle şurası ucu açık oluyor camının ama bunlar da böyle bir şey oluyor. Phase 2'lerde böyle tabii. Öteki bir tane Phase 1 getireyim. Durun. Phase 1 getiriyorum. Heh. Mesela bu Kudi. Bunun kenarları böyle. Neyse, bu figürü de tanıttık neredeyse ya. Sonra buna başka bir şey yaparız. Ama güzel duruyor Phase 2'de. Evet. Öyle. Çok güzel duruyor öyle. Ateş ediyor gibi. Durdurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Şuradan abone olup şuradan like atıp kanalıma destek verebilirsiniz. Bunlar önemli arkadaşlar. Önemli. Çünkü yoksa yani bir işe yaramıyor pek. Arkadaşlar böyle abone olursanız sevinirim. Şöyle durduralım bak. Şöyle durdurursak havalı durursun. Hı. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Sıfır paket bir Sabine Wren. İnşallah doğru okuyorumdur. Pek Rebels izlemedim ama Rebels yani nasıl derseniz işte şey Asiler izlemedim pek. Ama arkadaşlar bunu tanıyorum yani. Biraz izledim tabii Asiler ama çok fazla değil. Bilgim yok o kadar. Bir de biraz daha küçükken izlemiştim. O yüzden öyle bir figür. Evet. Bu videomuz bu kadardı. Dediklerimi yaptınız zaten büyük ihtimal. Tamam o zaman arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.